Demez, demez, ısırmaz o. Gel. Gel oğlum. Gel, gel, gel.
Samsun'da çatı katı yangında alevler içinde kalarak yaralanan köpeği itfaiye kurtardı.
Arkadaşlar, bir kap var mı? Bir de su verelim de içsin bu hayvan.
Su. O şey yapıyor, demin senin verdiği sudan içiyor herhalde ya.
Samsun İlkadım ilçesi Rasathane Mahallesi Kore Sokak'ta bulunan üç katlı bir binanın çatı katında çıkan yangında inşaatı tamamlanmamış boş katta bulunan kullanılmayan eşyalar yanmaya başladı. Yanan yerde bağlı bulunan pitbull cinsi köpeği itfaiye ekipleri telef olmaktan son anda kurtardı. Yaralanan köpeğe su tutan itfaiye ekipleri hayvanın acısını hafifletmeye çalıştı.
Hayvancağız. Veterinere bilgi verildi mi? Bak hayvan rahatladı.
Yani rahatlar, rahatlar, rahatlar.
Yukarı. Anca rahatladı hayvan bak. Burada veteriner yok mu şu anda yukarıda? Hayvan saldırgan değil, hayvan.